Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irmak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz indirim dönemi, hepimiz çılgınlar gibi alışveriş yapıyoruz. Ben de bu indirim döneminden bazı şeyler aldım. Birkaç ay önce Amerika'dan aldığım ve gelmesini beklediğim bir Sephora alışverişim vardı ve yakın zamanda bir arkadaşım Milano'dan geldi. Ondan da rica ederek Kiko'dan birkaç parça alışverişim oldu. Burada stoğu olmayan şu yeni glossları aldım. Güzel bir alışveriş yaptım. Ben de bu indirim dönemini neleri alarak değerlendirdim, bunları size anlatmak istiyorum. Aynı zamanda iki tane çok güzel markadan PR paketi geldi. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü çok güzel markalar. Gönül rahatlığıyla sizi tanıştırmak istediğim markalar olduğu için onları da bu videoya eklemek istedim. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Türkiye'den aldığım ürünlerle başlamak istiyorum. Ben bu indirim döneminde aslında bir tek, yani daha önceden kullandığım ve değerlendirdiğim ürün olarak NYX'in bu serum concealer'ını aldım. Benim çok sevdiğim bir concealer. Özellikle yaz aylarında çok severek kullandığım, kışın da ince yapılı makyajlar yaptığım zaman yine tercih ettiğim ürünlerden olduğu için ilk ürünüm de bitmeye yakın olduğu için bunu indirim döneminde değerlendirmek istedim. Bu bitmek üzere. O yüzden indirimden bunu aldım. Çok güzel bir fiyata gelmişti. NYX çünkü çok artık pahalandı ve ulaşamadığımız fiyatlara geldi. O yüzden indirim döneminde kaçırmadan bunu aldım. Bunları paketlerinden çıkarmıştım. Denemek için ve heyecanlandığım için bir an önce açmıştım. Bir tanesi Clinique'in Pink Honey Ruju. Black Honey'nin kız kardeşi çıktı biliyorsunuz ki. Bunu aldım. Çok güzel bir ruj arkadaşlar. Bununla ilgili bir deneme videosu çektim. Yakın zamanda gelir. Instagram'a ya da TikTok'a gelir diye düşünüyorum. Daha sonra da burada sizinle birlikte de deneriz bunu. Bir makyajımızda kullanırız. Ben Black Honey'den daha çok beğendim bunu. İndirim döneminde bunu değerlendirdim. Normal fiyatı 600 lira gibi bir şeydi. Ben 400'e aldım kuponla beraber. Ve yine indirime geldiği için Clinique'in bu Black Honey Gloss'unu aldım. Bu sefer gloss versiyonu. Bunu da birlikte deneriz. Bunu henüz bir kere şöyle bir rengine baktım. Böyle tam randımanlı bir makyaj yapmadım bununla. Hatta süreyim ya bu rujumun üzerine. Bakalım nasıl olacak. Güzel. Ben çıplak dudakta denedim. Sizinle de birlikte deneriz. Bu ürünlerin kullanım sırasını belki beraber karar veririz. Hepsini birlikte deneyeceğiz zaten. Onun dışında Türkiye Sephora'dan aldığım çok fazla ürün var. Ben ilk defa bu kadar çok Sephora alışverişi yaptım. Hem Türkiye hem işte Amerika'dan yaptığım için aslında çok yüklü bir alışveriş oldu benim için. Çok merak ettiğim ürünler vardı. Birlikte de denemek istiyordum. O yüzden farklı zamanlarda hepsini tek seferde gidip almadım. İşte 11-11'de aldığım oldu. Sephora'nın başka zamanlarda işte Black Card'a uyguladığı indirimlerden aldıklarım oldu. Şöyle bir poşetimiz oradan var. Öncelikle Armani'nin çok çok istediğim şu 3 ürününü aldım. Bunlardan bir tanesi Luminous Silk Perfect Glow Flawless Foundation diye geçen ürünü.
Ben bunu daha önce mağazada denemiştim. 5.75 rengi birebir neredeyse benim rengimdi. Yani gerçekten cildimde makyaj yokmuş gibi duruyordu. Fakat indirime girdiğinde benim rengim maalesef tükenmişti ve 5 numarasını aldım. Bunlar çok güzel fondötenler. Ben daha önce bir kere denemiştim. Çok hoşuma gitti. İncecik yapılı. Gerçekten cildinizde hiç fondöten varmış gibi durmuyor. Ve böyle saten bitişli, kadife bitişli oluyor teniniz. Bu alışverişimle birlikte bana Burberry'nin Goddess parfümü gelmiş. Bu merak ettiğim bir parfümdü. Güzel oldu. Benim için bir tık ağır olabileceğini düşündüğüm bir koku ama deneme fırsatım olacak. Güzel olacak. Bu alışverişimle bunu <laughs> kazanmış oldum. Yine Armani'nin bunları şeyden aldım. Biliyorsunuz ki Caddebostan'da Sephora'nın yeni bir mağazası açıldı. Akın akın insanlar oraya gittiler. İlk 3 gün falan neredeyse hiç giremedim gibi bir şey oldu. Çok kalabalıktı. Stoğunu bulamadığım bir renk vardı. Bu likit farlarının Sand rengi. 6 numaralı Sand rengi. Bunu aldım ve bunun stoğu online'da hala var ama ben gitmişken aldım. 36M Wood rengi. Şu iki renk çok güzel. Benim günlük makyajlarımda en çok kullandığım renkler bunlar. Şuna bayıldım. Efsane. Bununla beraber makyaj yapacağız sizinle arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir gölge rengi ve ben yapılarını çok beğendim bu farların. Bir kez denedim bunları. Birlikte de deneyeceğiz. Bu da çok güzel bir ışıltı veriyor. Çizgilere dolmayan bir yapısı var ve anında sabitleniyor. Gün boyu çıkmıyor. İlk kullandığımda etkisi o şekildeydi. Bu alışverişimle birlikte ise şunları aldım. İki tane parfüm tester'ı aldım. Bir tanesi Dolce Gabbana'nın Light Blue parfümü. Bunun bende iki tane daha tester'ı var. Arada böyle kullanıyorum. Bir de Alive Buzz parfümünü vermişler. Bunu hiç bilmiyorum. Hiç bildiğim bir parfüm yok. Bunlarla birlikte bu iki tester'ı kazanmış oldum. Yani Türkiye'de Sephora çok güzel testerlar vermiyor bence ya. Yurt dışı alışverişlerinde videolara falan baktığımda daha böyle insanlar zaten adet olarak da çok fazla, içerik olarak da çok güzel şeyler alıyorlar tester olarak. Maalesef bizde öyle bir şey yok. Sephora'nın bir serisi var. Care serisi. Bu benim çok ilgimi çekiyordu. Henüz daha önce ürünlerini kullanmadım. İki parça mağazadan, iki parça da online'dan, farklı zamanlarda kartım daha müsaitti falan. Bu Sephora Care'ın ürünlerini aldım. Böyle 4 tane. Bu seriyi, bu Care serisinin bütün ürünlerini tamamlayacağım arkadaşlar ve tek marka makyaj yapacağız sizinle. Çünkü çok ilgimi çekiyorlar. Better rujlarından 02 numarasını aldım. Şeyda Erdoğan'da görmüştüm bu rengi. Çok hoşuma gitmişti. Bunu deneyeceğiz birlikte. Daha sonra şeyi alırken, Armani'nin şu rengini alırken Böyle bir gözüme çarptı. Acaba dedim bunlar muadil olabilir mi? Yine Care'ın bu likit eyeshadow'larının 01 numarası. Elimde denediğim kadarıyla çok ufak bir ton farkı var ama yapılarını benzettim. Belki muadil olabilir diye düşünerek aslında bunu almak istedim. Bu da şöyle bir, yani ışık çok kötü olduğu için bu renkleri şimdi size göstermek istemiyorum. Ben zaten böyle bir hani neler aldım videosuydu daha çok. Deneyeceğiz bunları. Bunu yapı olarak, yani gösteremedim rengi, o yüzden hızlıca geçiyorum. Bunu yapı olarak hem ona benzettiğim hem de performansını merak ettiğim için aldığım ürünlerdi. Bunlara birlikte bakacağız. Yine Sephora Care'ın şöyle bir şeyi çıktı. Allığı çıktı arkadaşlar. Ben bunda da 02 numaralı rengine de bakalım. Bu da şöyle bir renk arkadaşlar. Bunu da bir arkadaşımda gördüm Instagram'da. O kullanmıştı farklı bir rengini. Onunkinin rengi de güzeldi ama canlıda baktığımda bana biraz koyu geleceğini düşündüğüm için onu almamıştım. Ve yine Care serisinin Better Balm'larının bu 02 numarası yine Vibrant Poppy diye geçen rengi. Bunda da biraz farklı bir renk aldım. Her rengin stoğu yoktu. Böyle değişik bir şey olsun dedim. Böyle bir balm bu da. O alışverişim sırasında da bir tane Idol, Lancome'un Idol parfümünü yollamışlar. Dolce Gabbana'nın The One parfümünü yollamışlar. Mağazadan aldıklarımın yanında da bu sefer dedim ki bana parfüm dışında bir tester verin. Clarins'in Reboost kremini, nemlendirici kremini vermişler. Şu şekilde. Bunu da deneme imkanım olacak. Böyleydi Türkiye alışverişim. Şimdi gelelim Amerika Sephora alışverişime. Burada olmayan ürünleri almak istedim ve Amerika'dan bu sefer 4 parça ürünle geldi arkadaşım benim için. Kosas'ın concealer'larını çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ben de şu anda iki rengi var. Bunlar bir tık bana koyu geliyordu ama yine de bir şekilde kullanıyorum ben bunları. Henüz dolular, o yüzden büyük boy almadım. Bir tane çanta boyu bir concealer almak istiyordum ve yeni bir rengini denemek istediğim için Kosas'ın bu kez 04N numaralı şu Seyahat Boy Concealer'ını aldım. Bu concealer'ı gerçekten çok seviyorum ve sanırım bu sefer rengimi tutturdum. Yok ya, bu da koyu. Bir tık koyu. Şöyle bir renk arkadaşlar ama yayınca biraz daha açılıyor. Bakalım bunu da deneriz. Böyle bir de high-end ürünlerle makyaj yapmış oluruz sizinle beraber. Deneriz. Bunu da gösteririm. Kosas çok güzel bir concealer. Ben başka ürünlerini kullanmadım ama mesela yüz ürününü arkadaşım kullanıyormuş. Zaten çok güzel bir marka. Keşke ülkemize gelse dediğim markaların en başında geliyor. Yani Charlotte Tilbury'ler falan bir şekilde gelirler <laughs> bence ülkemize ama bunlar öyle değil. Kosas'ın onlardan daha önce gelmesini çok isterdim. Charlotte Tilbury demişken Bu markadan iki tane ürünümüz var. Birisi Airbrush Flawless serisinin Finish Compaction Perfecting Micro Powder'ı. En ince yapılı pudra olduğu söyleniyor. Ben pudra konusunda biliyorsunuz ki çok seçiciyim. En çok severek kullandım. Yani neredeyse tek pudram Fenty'nin bu pudrası. Çok seviyorum. Çok ince yapılı. Bir tane böyle küçük boy bir pudra arıyordum. İşte seyahatlerde minicik bir makyaj çantası yaptığımda yanımda olsun diye hem de denemek istediğim için Charlotte Tilbury'nin bu pudrasını aldım. 01 numarasını aldım. Fair rengini biraz korkarak ama iyi ki bunu almışım. Mesela Kosas Concealer'larım birazcık sarı kalıyor. Bu da biraz daha fair olduğu için biraz daha onu nötrleyen bir renk. Güzel olur diye düşünüyorum. Bunu kullanmak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. İlk kez sizinle birlikte deneyeceğiz. Yine Charlotte Tilbury'den meşhur Pillow Talk kiti aldım. Küçük boy almak istedim bunu. Yakışacak mı emin olmadığım için ve yine minik çantalarımda daha rahat taşıyayım diye klasik rengini aldım. Medium belki daha çok benim hoşuma gider diye düşünüyordum ama almışken ilk ürünüm şu viral olan renk olsun istedim. Şöyle bir seyahat kiti. Şöyle bir renk. Bunu da deneyeceğiz. Ve rujunun tatlılığı. Bakar mısınız? Ben çok seviyorum böyle küçük ürünleri ya. Kendim de küçük bir <laughs> insan olduğum için herhalde. Neyse bunları biraz daha böyle nasıl diyeyim seyahat çantası yapmak için hani minicik bir çantada taşıyabilmek için böyle küçük boy almak istedim. Ve son olarak Hourglass'ın şu pudrasını aldım. Bunu da küçük boy aldım. Zaten pudralar çok uzun süre gidiyor. Bunu da ben kolay kolay bitirmem. Şey gibi, Fenty gibi. Bakalım en çok övülen pudralar şu üçlü zaten. Bir iki tane daha var. Şunlar en çok beğenilen pudralar. Benim özellikle takip ettiğim kişiler tarafından. Çok merak ediyorum ikisinin de performansını. Birlikte deneyeceğiz arkadaşlar. Ve Amerika alışverişimin sonuncusu, bunlar için de aşırı heyecanlıyım. Hiç denemedim arkadaşlar. Yani sıkıp ucundan bile rengine bakmadım. Rhode markasının bu kez bu Peptide Lip Treatment'ın Peptide Lip Tint'leri çıktı. Ben bu iki rengini aldım. Bir tanesi Espresso, bir tanesi Ribbon rengi. Türkiye'ye gelmesini istediğim markalardan bir tanesi de bu. Hani harikalar yaratan bir ürün değildim belki Lip Treatment ama yine de fiyatları da çok yüksek değil. Buraya gelse de aşırı aşırı olmaz. Yine bir nebze ulaşılabilir fiyatlar olur umarım. Ama çok merak edilen ürünler olduğu için buradaki insanların da faydalanmasını çok isterim. Bunları aldım. Gelelim Kiko alışverişime. Milano'dan gelen, burada stokları olmadığı için arkadaşım da geliyordu. Dedim ki ne olur Berna bana bunları getir. En meşhur yeni serisinden 3 renk aldım. 3D Hydra Lip Gloss'larının 3 rengi. 42 numara, şöyle bir bakır, 46 numara, böyle bir vişne çürüğü, içinde çok güzel lila yansımalar var. 45 numara. Bu da bakırdan biraz daha Kahveye dönük bir renk. Ben bu üç tonun bana daha çok yakışacağını düşünerek aldım. Bunları da birlikte deneyeceğiz. Şimdi gelelim markalardan gelen ürünlere. Çok güzel iki markadan bahsedeceğim size. Bunlardan bir tanesi Beylu markası. Size daha önce şu yeni nesil kapatıcı denilen ürünlerinden bahsetmiştim. Hatta şu anda da tenimde bu ürün var. Benim günlük makyajımda çok tercih ettiğim ürünlerden bir tanesi. Yeşil formlu Dr. Jart'ın Cicapair'ına çok benzeyen, yeşil olan, yüzünüze sürdükçe teninizle bir bütün haline gelen ve minicik kullanmanız yeterli olan bir üründü. Birlikte denedik bunu. Bu markadan güzel bir PR paketi aldım arkadaşlar ve hızlıca size bu ürünlerden bahsetmek istiyorum. Bir tane daha Balcium göndermişler bana ve Balcium'un iki tane kardeşi yanında gelmiş. Bunlardan biri, ben birazcık bu ürünleri araştırdım. Detaylıca kullanmadım. Kullandığımız bir videoda çekelim isterseniz, merak ediyorsanız. Çünkü ben Kore ürünlerini çok seviyorum ve birçok kişinin çok sevdiğini, merak ettiğini biliyorum. Bu da kullandığım ürün itibariyle, hatta iki tane ürününü daha kullanmaya başladım. Onları da çok sevdim. Bahsetmek istiyorum ben kullandıkça. İsterseniz böyle bir video yapalım. Malcium isimli bu whitening kremini yollamışlar. Bu beyazlatıcı bir krem. İşte koyu bölgelerinizin rengini açmaya yardımcı, renk tonunuzu eşitlemeye yardımcı bir krem. Henüz hiç kullanmadım. Deneyimleyeceğim. Sabah akşam kullanıma uygun bir kremmiş. Hatta makyaj altında da bir baz görevi görüyormuş. Ekstra öyle güzel bir özelliği varmış. Bu vegan, diğerlerinden farklı olarak bunların üzerinde vegan ibaresi görmedim. Bu vegan bir ürün. Pantenol kremi. Bu da gece kremiymiş. Yine bunun içinde de niasinamid var. Yani böyle cilt güzelleştirici ürünler olduğunu söyleyebilirim. PR paketinde benim en çok hoşuma giden ve hemen kullanmaya başladığım kutularından ben çıkarttım. Çok sevdiğim iki ürün var. Muto isimli bu serinin bir oil mist'i, bir de ampul serumu. İçinde avokado, yeşil çay, elma, armut, grapefruit gibi meyvelerin çekirdeklerini barındıran böyle kompleks yapılı bir cilt bakım ürünüymüş. Ben şu miste aşık oldum. O kadar güzel nemlendiriyor ki arkadaşlar ve kokusu muhteşem. Ben bu markadan şu an hani kullandığım kadarıyla, deneyimlediğim kadarıyla bir ürün alacak olsam kesinlikle Balcium ve bu seriye bakarım. Diğerlerini de denedikçe göstereceğim size zaten. Ve serumu. Çok enteresan bir ürün. Bu misti sıkın, üzerine bu serumu sürün. Nemlendirici krem sürmenize gerek kalmıyor. O kadar etkililer. Cildinizde hemen böyle bir elastikiyet artması yaşıyorsunuz. Ciddi anlamda ürünü kullandığınız anda etkisini hissettiğiniz bir ürün. Ben çok sevdim bunları. Ve İlgimi çeken bir ürün daha var. Vitamin C Powder diye geçen bu ürün. C vitamini pudrası bildiğiniz. Şöyle içinden bir kaşığı çıkıyor. Bir de şöyle bir ürün. Bildiğiniz toz arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Bunu isterseniz böyle suya karıştırıp bir mist olarak yüzünüze sıkabilirsiniz. İsterseniz de kremlerinize karıştırıp C vitaminli bir ürün elde edebiliyorsunuz. Enteresan bir ürün. Bunu kullanmaya başlayacağım. Ben C vitaminiyle geç tanıştım ve cildim yeni yeni anlaşmaya başladı ama sevdiğim bir içerik. Mesela Cream Co'nun şu SOS serumuyla birlikte aşık oldum. Yani düşük oranlı ama C vitaminini bana sevdiren ürünlerden bir tanesi. Ve bir güneş kremimiz var. Duruşunu çok beğendim arkadaşlar. Bunun da böyle parlatıcı bir etkisi var. Zaten ismi Lumiere olduğu için bakın canlı bir etki veriyor cildinize. 50 SPF'li, PA'sında da 4 tane artısı olan, kullandıkça sizlere anlatacağım. Ve son olarak çok güzel bir markadan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu bir platform. Yine bir önceki videomda aslında bahsetmiştim kabaca ama burada da markalardan gelenleri konuştuğumuz için yine bir bahsetmiş olayım. Seniha diye bir platform arkadaşlar. Seniha.com. Dermatoloji uzmanı Doktor Sadiye Kuş ve eşi Hasan Kuş'un, Doktor Hasan Kuş'un birlikte yarattığı bir platform. Siteye girdiğiniz zaman çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Siteye girdiğiniz anda bir pop-up açılıyor ve orada cilt bakımı 101 diye bir rehber karşınıza çıkıyor. E-postanızla ona kaydolduğunuz zaman size cilt tipinize özelleştirilmiş, önce bir cilt analizini yapıp ardından sizin cilt tipinize özel ürünler öneren çok güzel bir site yapmışlar ve en güzel yanı zaten dermatolog olduğu için bunu yapan kişiler doğal, sürdürülebilir, cilt için gerçekten gerekli içeriklerin olduğu, organik içerikli markaların bir araya toplandığı bir platform olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Bu ürünleri kullanmaya başladım ben. Kutusunu şimdi koydum ama bir haftadır, hatta neredeyse 10 gündür falan kullandığım ürünler. Glana diye bir marka, o platformdan nemlendirici yüz yıkama jelini kullanmaya başladım. Bu böyle gül kokan, köpüren bir formu var ama köpüren temizleyiciler gibi agresif değil. Biraz daha nazik, böyle kremle yüzünüzü yıkıyormuşsunuz gibi hissettiren çok güzel bir temizleyici, nazik yapılı, cildime çok iyi geldi. Bu aralar biraz daha minimal, biraz daha hafif ürünlerle cilt bakımı yapmaya çalışıyorum. Ve bu mist bayıldım. Zaten yıldız ürünlerinden bir tanesiymiş. Çok hızlı tükeniyor. Sık sık da yenilemeye çalışıyorlar. Bütünsel aromaterapi olarak geçiyor. Anda diye bir marka. The Mist isimli ürünleri. Anti-aging özellikli yaşlanma karşıtı tonik arkadaşlar. Akşamları mutlaka bunu uyguluyorum. Cildimi rahatlatıcı etkisi var. Gündüzleri de daha çok makyaj yapacaksam o zamanlarda da bunu uygulamaya başladım. Bu iki mist gerçekten çok sevdiğim ürünler oldu. Zaten böyle bir mist arayışındaydım. Cosrx'e falan bakıyordum ama bunlar gelince ve tanıştığım için çok mutlu olduğum ürünler oldu.
Bunları kullanıyorum. Bu şekildeydi arkadaşlar. İndirim döneminde yaptığım alışverişim, yurt dışından yaptığım alışverişim bu şekildeydi ve markalardan gelen bazı ürünleri sizlere anlattım. Siz neler aldınız? İndirim döneminde hangi markaları, hangi ürünleri değerlendirdiniz? Bunları aşağıya yazarsanız hala devam ediyor indirim dönemleri. İnsanları bu konuda bilgilendirmiş, beraber böyle bir fikir alışverişi yapmış oluruz. Ben her indirim döneminde agresif bir şekilde alışveriş yapan birisi değilim. Açıkça bunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Koştur koştur şu indirime girmiş aman alayım demiyorum. Benim gerçekten merak ettiğim ve uzun süredir favori listemde olan ürünler varsa onları alıyorum. Çünkü indirimler hep oluyor. Minimal tutun makyaj çantanızı, cilt bakım çantanızı, kutunuzu, dolabınızı neyse bunları minimal tutun arkadaşlar. Ben burada ürün incelemeleri yaptığım için ekstra ekstra ürünler alıyorum ama günlük yaşantımda bunların hepsini tabii ki bitirmeye çalıştığım için kullanıyorum ama ben bu işi yapmasaydım, bunu bir iş haline çevirmeye çalışmasaydım bunların hepsini almazdım. Bunların alışverişini çılgınlarca yapmazdım. Gücüm el verdiğince, mümkün olduğunca çok ürünü alıp sizlere göstermek istiyorum ki faydam olsun. Ben de zaten her ürünü denemiyorum. Gerçekten bu konuda seçiciyim. Çok merak ettiğim, aşırı böyle viral olmuş şeyleri öncelikli olarak alıyorum ve sizlerin önerisiyle aldığım ürünler çok fazla oluyor. Alışverişlerimi genellikle bu şekilde değerlendiriyorum. Sizler de lütfen gerçekten ihtiyacınız olan şeylere yönelin arkadaşlar. Bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.